Ben Salih Koçovalı.
Öst. Koçovalı lafını ağzına besmeleyle alacaksın. Sen kim, Koçovalı olmak kim lan?
Benim babamın adı İdris. Soyadı Koçovalı. Ben de onun oğlu Salih Koçovalı'yım.
Orada bir dur bakalım, orada bir dur. Orada dur. Biz her veledi zinaya Koçovalı deseydik işimiz vardı.
Abi.
Ah be ya. Yakışmadı sana Cumali Koçovalı. Çocukluğumuzun Cumali abisi. Sen hep gezerdin ortalıklarda. Şöyle delikanlıyım, böyle delikanlıyım. Sen benim anama küfrediyorsun. Bu beğenmediğin yamaç anamın mezarını yaptırıyor. Hanginiz daha delikanlısınız lan?
Salih. Kimsin lan sen ha?
Sen söyle bakalım.
Sen pusucu tekisin lan.
Hı hı. Doğru. Bu adamın abisini öldürdüm, senin kardeşini, kendi baba bir abimi öldürdüm ben.
Öldüreceğim. Öldürürüm lan seni. Dur bana bak. Lan oğlum kardeşini öldürdüm diyor lan.
Niye diyorum? Bir yola çıkacağız beraber, ondan diyorum.
Senin o yolunu, senin yolunu, yordamını lan.
Yola çıkılacaksa beraber düşmanlık olmaz. Bana güvenmeyecekseniz bu iş olmaz. Kusura bakmayın.
Artistlik yapma lan, artistlik yapma.
Artistlik yapmıyorum lan!
Kemal.
Artistlik yapmıyorum! Birbirimize güvenmezsek eğer hepimiz geberip gideriz. Benim için hava hoş. Salih bir kere de Koçovalı'yken ölür. Olur biter. Ama biz ölürsek sevdiklerimiz de gider. O yaptı, beriki yaptı. Benim annem sizin yüzünüzden öldü. Ben sizin de ananız erkenden mezara girmesin diye savaşacağım. Ben babamın bir oğlu daha ölmesin diye savaşacağım. Anladın mı? Cumali Koçovalı.
Sakin ol. Tamam.
Tamam, tamam. Silahımı alsana, silahımı. Tamam, tamam, tamam. Oraya oturacağım, tamam. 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 Tamam.
Ha. Her şey yoluna girdiğinde, çukuru geri aldığımızda benimle bir hesabı olan varsa gelir adam gibi kapatır. Anlaştık. Anlaştık. Rock'n'rollcu kardeşim. Anlat bakalım.